Doğum günün kutlu olsun bu arada kardeş. Allah uzun ömür versin. Kızına, sana.
Sağlık Bakanlığı'nın yapmış olduğu ara değerlendirme sayesinde acil kullanım onayı aldı Turkovac aşımız. Ve bugün itibariyle 81 ilde olmak üzere Bolu'da dahil artık rutin olarak uygulanmaya başlandı. Şu an için herhangi bir kriterimiz yok. Yani vatandaşlarımız, rapel dozu gelen, hiç aşı olmamış vatandaşlarımız e-nabız üzerinden, MHRS'den, AL182'den randevularını alıp aşılarını olabilirler. Sağlık Bakanımızın da dediği gibi üçüncü bir alternatif olarak vatandaşlarımızın kullanımına aşı artık sunulmuş oldu. Dediğim gibi vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yine gönüllerimizden çok ciddi ilgiler var sağ olsunlar. Duyarlı bir şekilde herkes tekrar vizitlerine katılıyor, yeni gönüllüler alıyoruz. Şimdi burada rutin olarak kullanmaya başladığımız aşıya da yoğun bir şekilde talep var. Bolu ili olarak zaten genel olarak aşılama oranlarımız yüksek. Turkovac'la bu oranları da daha da artmasını temenni ediyoruz. Vatandaşlarımızdan da teşekkür ediyoruz ilgileri için.
Kendimi feda ediyorum bak.
Diyorsun.
Yok şimdi kimse.
Yok artık.
Dışarıdaki
Gerçekten.
Alkış. Alkış. Uzun süre oturunca yok, öyle oluyor. Doktorumuz
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim. Elinize sağlık. Çok güzel oldu.
Antikorolu olsun.
İnşallah hepimize. Böyle milli bir aşımızı bizim de yaptıracak olmamız, yaptırdık olmamız tabii ki heyecan verici. İnşallah tüm milletimize hayırlı uğurlu olur. Biz de bir milli aşımızı olmak istedik diğerlerinden ziyade. İnşallah hepimiz için iyi olur.